Dünya. Her zamankinden güzel dünya. Dünya iç çamaşırlarım elbisemdi. Başladım soyunmaya. Bir yıl. 4 mevsim. 52 hafta. 365 gün 6 saat. Yani dünyanın güneş etrafında bir tam dönüşü. Size bir masal anlatacağım. Bir tapınak var karşınızda. Girişinde şöyle yazıyor. Kendini tanı. Bu ne demek? Hayatımıza giren her kişi bize kendimizi tanıma şansı verir. Her kişi karakterimizin bir başka tarafını ayna tutar. Çünkü insan kendisi dışında herkesi görebilirken kendisini görebilmek için ne gariptir ki ya bir çift göze ya da aynaya ihtiyaç duyar. Bir yıl. Bu bir miktar değil. Bu bir süreç. Nerede kalmıştık? Değişmek diyorduk. Dönüşmek, öğrenmek, sevmek. Bir yıl çok şey barındırır içinde. Unutmak istediğin veya sonsuza dek hatırlamak istediğin çok şey yaşamış olabilirsin. Ama dur. Bekle. Yola güven. Bu bir miktar değil. Bu bir süreç. Gül, gülümset, sev, sevil. Bu hayat senin. Flört et hayatınla. Nereye gidersen, kimle gidersen git, kendine gideceksin. Aranı iyi tutmayı unutma. Dur. Dinlen. Yola güven. Bu bir miktar değil. Bu bir süreç. Sana bir hediyem var. Aç yüreğini. Çiğden geldim, çiğye döneceğim. Potansiyelime doğdum, kaderimin efendisiyim. Olmaktan, doğmaktan, dönüşmekten yoksunmadan var olacağım. Seni seviyorum.